Bu parçanın anlatımı ile ilgili hangisi söylenemez? Kişileştirme söz konusudur. Kişileştirme insana ait özelliği insan dışı varlıklara aktarma işidir. Burada kedi kavramı kişileştirilmişti. O da şurada vardı. Kedi sevmek, kedinin kendisini seven kişi karşısında umursamaz bağımsızlığını baştan kabul etmektir. Kedi umursamaz özellik takınamaz. Umursamamak bilinçli yapılan bir eylemdir ve insana ait bir özgü bir kavramdır. İnsana ait kavramı kediye aktardığı için bu kişileştirmedir. Tanımlama nedir kimdir sorusunu sorup bir metnin tamamını okuduğunuzda eğer cevap alıyorsanız orada tanımlama vardır. Şöyle mesela, eleştirmen olayları çok yönlü değerlendiren kişidir. Eleştirmen kimdir? Olayları çok yönlü değerlendiren kişidir. Bu tanımlamadır. Ancak bir de denir ifadesi ve demektir ifadesi de tanımlama yapar. Burada nedir kimdir'i sormadan denir ya da demektir ifadelerini gördüğünüz gibi tanımlama vardır diyebilirsiniz. O da şurada var. Bakın, kedi sevmek nedir derseniz kedinin kendisini seven, kendisinin de sevdiği kişi karşısında umursamaz bağımsızlığını baştan kabul etmek demektir. Bakın şu demektir ifadesi aynı zamanda tanım yapan bir ifadedir. Dikkat edelim. Burada herhangi bir şeye örnek yoktu. Mesela şöyle deseydi, kedi seven yazarlarımızdan bazıları şunlardır deyip birkaç yazar saysaydı onlar örnek olurdu. Tartışmacı anlatım var. Zaten burada tartışmacı anlatım var. Çünkü yazar hep karşısında birisi varmış gibi davranıyor. Soru soruyor şuradaki gibi. Farklı bir şey mi diyor. Sonra kendisi cevap veriyor. Kendi düşüncelerini söylüyor. Onun için burada tartışma var. Bakın şuraya bakarsanız daha net anlayacaksınız. Diyor ki insanlar eninde sonunda kedi sevenler ve sevmeyenler olarak ikiye ayrılabilir. Ya sana göre öyle, bana göre öyle değil. Bir de benim gibi bak kendini işin içine katarak söylüyor. Kendi düşüncelerini söylüyor. Onun için burada tartışma da var. Tanık gösterme birisinin isim ve sözünü aktaracak. Özellikle söz önemli. Kendi düşüncesini kanıtlamak için birisinin ismini ve sözünü aktaracak. Burada Bilge Karasu'nun sözünü aktarıyor ve daha sonra bunu destekliyor. Der bir masalında ben bu farklı sevme biçimini bundan daha iyi açıklayan bir cümleye rastlamadım diyor. Bak kendi düşüncesini kanıtlamak için bu cümleyi kullanmış. Onun için tanık göstermede var arkadaşlar. Bu parçanın anlatımı ile ilgili hangisi yanlıştır? Öyküleyici unsur, betimleyici unsur var. Değerli öğrencilerim, bu metinde baştan aşağı Alexander Dumas'la alakalı bilgiler veriyor. Hangi eserleri yazdığını, evini ne zaman kiraladığı bir sürü şey anlatıyor. Evinin nasıl olduğunu vesaire. Burada metnin genelinde açıklayıcı anlatım vardır.
Bilgi verdiği için. Ancak burada yer yer öyküleyici, yer yer betimleyici unsurlar da var. Peki öyküleme nedir? Öyküleme hareket demektir. Yani devinim demektir. Eğer bir yerde devinim ya da hareket varsa orada öyküleyici unsurların olduğunu söyleyebiliriz. Mesela bir şeyi kiralaması bir olaydır, bir harekettir. Ya da ilerleyen kısımlarda şurada var mesela. Diyor ki bize bir şeyleri dönüştürür müzeye. Bu da bir harekettir. Yani hareket varsa ya da bir şeye karar verir. Bu da bir harekettir. Zihinsel harekettir. Ya da tamamlanması bir harekettir. Biz bunlara öyküleyici unsurlar diyebiliriz. Betimleme izlenim kazandırmadır. Gördüklerini anlatacak, tasvir edecek. O da şurada vardı. Bakın şöminesi, tavan dekoru, yazarın bastonları, bir odanın vitraylı pencereleri ve dikkat çeken ev. Yani buradaki evi tasvir ediyor. Evde gördüklerini tasvir ediyor. Onun için betimleyici unsurlar da var. Diyor ki zaman aktarımı kronolojik değildir. Kronolojik sırayla olan. Bu diyor ki kronolojik değildir zaman. Oldukça kronolojikti. Bakın önce 1840'ta başladı. Daha sonra 47 sırayla gidiyor. 48, 51, 69, 70 sırayla gidiyor. Onun için burada kronolojik bir zaman aktarımı vardı. Kanıtlanabilir yargılar nesnel cümlelerdi. Burada sıklıkla vardı. Mesela şurada diyor ki bu evde ona yakın roman ve hikaye yazar. Bunu kanıtlayabilir miyiz? Kanıtlayabiliriz. Ev 47'de tamamlanır. Kanıtlayabiliriz. Bakın kanıtlanabilir yargılar, nesnel yargılar vardı. Örnekleme var. Örnekleme de var. Bakın diyor ki Dumas'ın evi hayvanlarla doludur. Mesela köpek, kedi, papağan, maymun evinde olan hayvanları örneklemiş. Burada örnekleme de vardı arkadaşlar. Bu parçanın anlatımı ile ilgili hangisi söylenemez? Yineleme dedi genel itibariyle ikilemelerdir. Aynı kelimenin tekrarıyla oluşur. Şurada vızır vızır var. Aynı kelimenin tekrarıyla oluşmuş bir yinelemedir. Deyimler genelde mecaz anlam kazanan unsurlardır. En az iki kelime bir araya gelir. İlkokuldan sonra öğrenime sırt dönüp. Burada sırt dönmek gerçekten sırtını dönmekten değil de yani ondan vazgeçmek anlamında. Ekmek ardında koşmak gerçekten ekmeğin ardında koşmuyor. Yani burada kendini geçindirme derdine düşmüş gibi kalıplarda kullanılıyordu. Biz bunlara deyim diyebiliriz arkadaşlar. Demek ki deyimlerimiz de var. Tanık gösterme genelde tartışmacı anlatımın içerisinde olur. Yazar kendi düşüncelerini kanıtlamak için o konuda yetkin bir kişinin sözünü aktarır. Bu tanık göstermedir. Mesela zaman kavramının romanda çok önemli olduğunu iddia ediyorsunuz ve diyorsunuz ki zaman roman için vazgeçilmez unsurlardan biridir. Zaman kavramını belirginleştiremezsek başarılı bir roman yazamayız. Bu konuda Ahmet Hamdi, bak ismi verdim, zaman romanın olmazsa olmazıdır der. Bak kendi düşüncesini kanıtlamak için Ahmet Hamdi'nin sözünü verdi.
Burada bir alıntı var arkadaşlar. Şurası bir alıntı. Ancak bu tanık gösterme değildir. Bakın diyor ki annesi kaç kez iki göz iki çeşme, aman yavrum bakma sen babana, oku, yeteneğin var vesaire, bırakma okulunu dedi diyor. Tamam, annesinin sözünü aktarmış ama burada herhangi bir konuşma içerisinde geçen bir kalıbı aktarıyor. Biz buna tanık gösterme diyemeyiz. Yani şöyle tanık gösterme olamaz. Dün yolda gidiyordum. 3 kişi bana seslendi. Seslenenlerden biri Ali'ydi. Ali hey buraya gel dedi. Böyle tanık gösterme olmaz arkadaşlar. Bir düşünceyi kanıtlamaya yönelik söyleyecek. Öyküleyici anlatım ağır basar. Yani hareket olacak, devinim olacak. Devinim hareket demektir zaten. Bakın burada baştan aşağıya bir öyküleyici anlatım var. Mesela diyor ki son vermeliydi. Bir olayı anlatıyor zaten. Bir şeyler vızır vızır gelip gidiyordu. Bakın bir hareket var yine. İşte atölyede çalışacaktı. Bir olay anlatıyor yine. İşte şöyle demişti, böyle demişti. Ne yapıyor? Olay anlatıyor, hareket anlatıyor, devinim anlatıyor. Onun için öyküleme de var. Nitelik bildiren sözcükler, nitelik bildiren sözcükler niteleme sıfatlarıdır. Oğuzhan hocam, niteleme sıfatlarını nasıl bulacağız derseniz isme sorduğumuz nasıl sorusuyla bulacağız arkadaşlar. Bakın mesela iyi insan diyorsunuz. İnsan isim, nasıl insan? İyi insan. Oradaki iyi nitelik belirten ifadedir. Mesela yarı aç yarı tok birbirini kesen sokaklar. Sokak isim. Nasıl sokak? Birbirini kesen sokak. Bu niteleme sıfatı. Nasıl cadde? Otobüslerin vızır vızır gelip geçtiği cadde. İsme sorduğumuz nasıl sorusu nitelik bildiren sözcüktür arkadaşlar. Farklı duyu dediği dokunma, koklama, görme gibi. Bakın kuş cıvıltısı duymayla alakalı. Otobüslerin vızır vızır geçtiği cadde, bunu görüyor arkadaşlar. Görme ile alakalı unsurlar var. Farklı duyuların olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu parçanın anlatımında hangileri vardır? Burada baştan aşağı Nezihe Meriç'le alakalı bilgi veriyor. Eğer bir yerde bilgi veriyorsa açıklayıcı anlatımdır. Nasıl bilgi veriyor hocam? Hadi bakalım. Nezihe Meriç, kendinden önceki yazarlardan farklı kılan unsur, kadınların yaşantılarına toplumsal gerçekçi çizgide eğilmesi ve onların iç dünyalarını en ince ayrıntısına kadar betimlemesidir. Nezihe Meriç'le alakalı bilgi verdi. Meriç eserlerinde kadınların iç dünyasını, çelişkilerini, toplumsal kurallar, gelenek ve görenekler ilişkileri vesaire bilgi vermeye devam ediyor. Eserleriyle alakalı bilgi veriyor. Şurada da yine bir eseriyle alakalı bilgi vermeye devam ediyor. Baştan aşağı bilgi verdiği için burada açıklama kesinlikle var. Onun için açıklamanın olmadığı şıkları rahatlıkla eleyebiliriz. Bakın burada bol bol karşılaştırma da yapmış aslında. Mesela kendinden önceki yazarlardan farklı olarak kendinden önceki yazarlarla karşılaştırmış. Mesela en ince ayrıntısına, bu en kelimesi de her zaman karşılaştırma yapar. Burada karşılaştırma da vardı. Ancak karşılaştırmanın yanında tanık gösterme var. Tanık gösterme birisinin sözünü aktarmadır. Burada bir söz aktarma yoktu. Onun için bunu işaretleyemezdik.
Burada da tanık gösterme olduğu için bunu da eledim. Peki örnekleme nerede var? Bakın o da şurada var. Diyor ki şuradan alayım. Bunların kadınların yaşamlarını ne yönde etkileyeceğini ele almaya çalışmıştır. Yanmışım dumanım tüter de, bakın bu da bir eseri. Hangi eserinde bunlara yer verdiğini örnek olarak anlatıyor. Şu eser ismi bir örnektir. Nezihe Meriç'in eserlerinde anlattıklarını Yanmışım Dumanım Tüter eserini örnek vererek daha somut hale getirmeye çalışıyor. Onun için örneklemede vardı arkadaşlar.